Efendim seçim sonuçlarından memnun muyuz?
Değiliz.
Neden değiliz?
Yani beklentimizin çok farkında bir sonuç oldu. Murat Kurum'u destekliyorduk, AK Partiliydik ve daha çok ileri görüşlüydük. İmamoğlu'nu da tabii destekliyoruz ama yani pek beş yılda pek bir şey yapamadı yani. Verdiği vaatlerin hiçbir arkasında duramadı. Yani biz beklentimizi karşılayamadı.
Hizmetleri yetersiz dedi.
Verdiği sözlerin arkasında duramadı. Değişiklik ister miydik? İsterdik ama gene nasip de oymuş, kazandı. Bundan sonrakine bakacağız ama umarım verdiği vaatlerin ya da yapmadıklarının üstüne koyarak daha çok ilerletmeye çalışır. Aynı yerde olursa bir daha mümkünatı yok. O bir sefer bir şansı, o bu sefermiş.
Peki sizce mağlubiyetin sebebi nedir? Sadece İstanbul ve ilçeler değil de
Mağlubiyet demeyelim. Biz mağlubiyet almadık. Biz mağlubiyet almadık. Biz sadece uyarı aldı. AK Parti sadece uyarı aldı.
uyarı aldı. Bu uyarının sebebi nedir? Çünkü Türkiye genelinde bir güç kaybı var.
Bu uyarı sadece böyle, evet, genelde halk artık dile getirmek istedi. Tamam, biz sizin her zaman arkanızdayız ama bizi de artık dikkate alın yani. Yok saymayın ki her şey, enflasyon, her şey artık insanların canına tak etti. Yani buna bir dur ya da bir düzene koy. Bir şeyler uyarıydı yani. Aslında ben de AK Partiliyim ama ben de oyumu saçma sapan kullandım. Yani hiç kimseye de vermedim. Karıştırdım yani. O yüzden öfkeyle Öfkeyle yapılan bir şey.
Aslında AK Parti'yi desteklemediniz.
Öfkeyle yürüdük ve öfkeyle e, hareket ettik diyelim. Zaten çoğu kişi de seçime katılmadı yani.
Peki şu algı yıkıldı mı sizce? Bizim hiç katılmadığımız, çirkin bir söylem olarak nitelediğimiz, işte AK Parti seçmeni körü körüne oy veriyor, koyun olarak adlandırılıyordu. AK Parti seçmeni biz koyun değiliz dedi mi bu seçimde?
Estağfurullah, öyle bir şey, öyle bir şey mümkünatı yok. Öyle bir şey diyen kendine saygısı olmayan karşısındakine saygısı olamaz. Biz her zaman kendimize saygımız, Allah'a inancımız sonsuz. Biz AK Parti'ymiş, C H P'ymiş ayrımcılık etmiyoruz. Biz yolunda sağlam adımlarla ilerleyip yaptığı işin arkasında duran ve güzel işler başaranı destekliyoruz. Bu AK Parti'ye de C H P değil. AK Parti'yi destekleme sebebimiz de zaten yaptığı işlerden dolayı. İnsanlarına, ülkesine savunu, kolladığı, koruduğu, birçok insanlara, Müslümanlara destek çıktı. Yoksa ki biz C H P'ye karşıt bir insan değiliz. Biz yapılanları destekliyoruz. C H P yaptı da biz desteklemedik mi? Desteklemedik mi? Şu an e, yapsın, verdiği sözleri dur, tutsun.
Aslında bu bir fırsat onlar için de.
Bu onlar için bir fırsat ama tek fırsat diyorum. AK Parti inşallah bu uyarıyı almıştır yani, dikkate almıştır.
Peki, çok teşekkür ederim.
C H P'ye atmadım ama
AK Parti'ye de atmadınız.
atmadım. Evet, atmadım.
Peki, teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyoruz seçim sonuçlarını? Memnun muyuz?
Memnunum. Çok memnunuz.
Nasıl değerlendiriyoruz seçim sonuçlarını? Memnun muyuz?
Güzel, hayırlı olan, e, hayırlısıysa e, kazanması iyi oldu. Ne bileyim, ne diyeyim yani.
Eyüp Sultan'ı da C H P aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? AK Parti'nin kalelerinden bir yerde.
Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Burası AK Parti'ye, AK Parti'ye ait ama AK Parti de emekleri, emeklileri hiç göremedi.
Sen memnun musun?
Göremediği için emekliler de onu göremedi herhalde tahminim.
Efendim seçim sonuçlarından memnun muyuz? Niye değiliz?
Hiç sorma, moralim bozuk.
Beklemiyor muyduk böyle bir sonuç?
Hiç beklemiyordum hiç.
Peki neden böyle bir sonuç geldi? Sebebi ne sizce?
Her şeyi AK Parti'ye bağladılar. Fenerbahçe Trabzon'da dövüldü, oraya bağladılar. Federasyonu oraya bağlıyorlar. Biraz da hayat pahalılığı var. Sıkıntı var yani. Ama ben sıkıntım var diye partiden vazgeçmiş değilim. Onun gibi bu ülkeye hizmet edecek bir lider yok yani.
Peki vatandaş sizce neden vardır? Partiler neden vardır? Bu vatandaş ve parti arasındaki bağı ne kurar? Hizmet kurmaz mı?
Şimdi parti hizmet eder, belediyeler hizmet eder, vatandaş destekler. Şimdi
Vatandaş sıkıntıdaysa parti yine desteklenir mi?
bazı ülke menfaatleri için desteklememiz lazım.
Ülke menfaatlerini düşünerek AK Parti'yi destekler.
Heh, önde buluyorum.
Peki anacığım, şimdi sana samimi bir soru soracağım. Ben yıllardır seçim kaybeden bir adamım. Kaybetmenin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Siz ilk defa yaşadınız. Bunu nasıl bir duygu?
Yok, ilk defa değil. Ben eskiden Ece- Yok ben eskiden Ecevitçiydim.
Uzun bir aradan sonra. Allah.
Ben orada da kaybettim. Ben Tansu Çiller'e oy verdim. Orada da kaybettim. Ben şey değilim yani, sabit değilim. Ben sadece he yani yani bugün Erdoğan'ı destekliyorsam yarın Erdoğan'dan daha ülkeye hizmet edebilecek biri gelsin, onu da desteklerim.
Durumlara ve şartlara göre kararınızı değiştiriyorsunuz. Peki teşekkür ederim.
Yani saplantılı değilim.
Peki çok teşekkür ederim. Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyoruz? Memnun muyuz?
Halkın iradesi, halkın takdiridir. Kimsenin babasının malı değil. Halk neyi tercih ederse o oluyor işte.
Peki bu değişim sizi mutlu etti mi? Veya aklınıza böyle bir kurt düşürdü mü? Şimdi ne olacak dedirtti mi?
Şimdi e, tabii ki yirmi senedir e, bu hükümete alışmıştık. Korku var. E, biliyorsunuz ekonomik kriz var. E, acaba daha mı iyiye gider, daha mı kötüye gider? O endişelerimiz var. Ama değişim de olması gerekiyordu. Biliyorsunuz Amerika'da, e, gelişmiş ülkelerde iki dönem seçilme hakkı vardır. Şimdi ben, ben kendi görüşüm üçüncü dönem ustalık değil de hırsızlık dönemi oluyor. O yüzden iki dönem bence bütün siyasetçiler için yeterlidir.
Sor.
Sorum şudur.
Ha.
Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ha. Bu işler herkes işine baksın ya.
Sen işine bak amca.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Benim işim bu yani.
Ne yapıyorsun biliyor musun?
Ha.
Hakiki doğru cevap verenleri söyle, internette hiçbir yayınlamıyorsun. Kim ters cevap veriyorsa, yanlış cevap veriyorsa onları yayınlıyorsun.
sekiz aydır bu işi bir kişiyi kestiysem şerefsizim.
Yorum yok.
İftira atan da şerefsizdir. Kabul ediyor musun bunu?
Doğru cevap verene, doğru cevap vereni yayınlamıyorsun. Neyi yayınlıyorsun biliyor musun?
Amca ben herkesi yayınlıyorum.
Adam mesela İslam şartı kaçtı, İslam şartını diyemeyeni yayınlıyor, diyenin hiç cevap vermiyor.
Ben öyle bir röportaj yapmadım. Sen karıştırdın bizi diğerleriyle.
Çok iyi oldu.
Bizi diğerleriyle karıştırdın. <laughs> Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyoruz? Memnun muyuz?
Çok memnunum. Harika.
Memnun muyuz?
Memnunuz, süper oldu.
Ne, ne değişir Türkiye'de?
Yani hiçbir şey değişmese bile bu değişiklik bile iyi geldi.
Ali İhsan Yavuz'a selamlar olsun. Hiçbir iş olmamışsa bile bir şeyler olmuştur demişti zamanında. Seçim sonuçlarını memnun muyuz sonuçlardan?
Vallahi on sene önce olacaktı bu iş, on yıl önce. Geç kaldı, millet geç kaldı. Bir iktidarın memlekete vereceği iki devre. Ondan sonra bocalıyor. Hem memlekete zarar oluyor hem kendilerine.
Peki Eyüp Sultan'ı C H P aldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
Burası AK Parti'nin kalesiydi.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu.
İyi değerlendiriyorsun.
Çok iyi oldu.
Peki Erdoğan partisinin genel başkanlığından istifa etmeli mi sence?
Vallahi o kendi bileceği bir şey de tabii ya, her şey eskiyor. Eskimeyen bir şey yok. Yenilere bırakması lazım. Başkalarını şey yaptı ya, Daha önceki bazı siyasileri de yenileşme olsun, şöyle olsun, onlar gitti. Ama kendi duruyordu. E şimdi kendi de eskidi, gitmesi lazım. Türkiye'de koltuğa oturan kolay kolay gitmez ama giderse iyi olur.
Abi <laughs> yapacağız. Teşekkür ederim. Seçim sonuçları nasıl değerlendiriyoruz? Sonuçlardan memnun muyuz?
Sonuçtan memnun değilim.
Neden değiliz?
Biraz ağır oldu. <laughs> Emekliler sandığa gitmediler. O belli. Çok da oy kullanmayan var. Bir de şu köylerdeki muhtarlar bir kaldıysalar var ya, herkes köylere gitti. Benim bildiğim, benim yakın köyümde iki tane ev var köyde. Muhtarlık seçim için kırk tane seçmen gitti oraya. O kadar masraf, o kadar şey biraz iyi değil yani.
Peki sonuçları okuduğunuz zaman ne düşünüyorsunuz?
Ha şunu düşünüyorum ben, şu oldu.
Bu yenilginin sor- sorumlusu nedir, sonucu nedir?
Ha ya şöyle söyleyeyim, biraz Erdoğan'a biraz şey vermek istediler ama iyi olmadı yani.
Bir mesaj vermek istedim.
Mesaj vermek istediler, bayağı bir mesaj vermek istediler. Ama bu ya bu, bu kadar da ağır değildi ama.
Gerekli miydi böyle bir mesaj?
Bu zaten daha önce de verilmişti.
En azından Yozgat'ı vermeseler miydi diyorsun amca? Bu kadar ağır değil.
Tamam, yo, ya orada orada mesela ben şöyle Erdoğan'ın etrafını temizlemesi lazım. O orada etrafındakilerini temizlemesi lazım biraz.
Amca Erdoğan etrafındaki sürekli değiştiriyor aslında baktığın zaman.
Yok o kadar. Bazı bazı şeyler var.
Her dönem birileri değişiyor.
Onu bazı yanlış yönlendiremez. Mesela Urfa'yı niye kaybetti ya? Urfa'da senin yüz altmıştan fazla oyun vardı. on tane milletvekili kaybettin. E, Yozgat'ı sen niye kaybettin? E işte bazı hatalar oldu yani inşallah. Ama genel seçimde böyle bir şey olmaz. Asla olmaz yani zannetmiyorum. O millete gider sandı.
Erdoğan'ın çıkarması gereken dersler var mı buradan?
Var tabii. O çıkarmış zaten. Onlar çıkarmışlar onlar şimdi.
Çıkarmış mıdır?
Tabii.
Peki teşekkür ederim.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Hiçbir anket firmaları dahi bu şeyi tahmin edemediler.
Biz bildik amca.
Bildiniz mi?
Biz bildik vallahi.
O zaman o zaman helal olsun.
Burayı bildik, Bursa'yı bildik, Balıkesir'i bildik, Afyon'u bildik.
Ha ama oralar biraz tehlikeliydi zaman belliydi. Ama a, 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 Afyon çok yanlış yaptı var ya.
Afyon'u bildim, Afyon'u.
Ben o zaman burada bir tane bina yapmam orada.
Ben an- anket yaptım, dedim ki Burcu Köksal kazanıyor burayı dedim, bana küfür ettiler.
Ha, kazan önemli değil. Ya C H P'de kazanan şeyde onlar, onlar bizim vatandaşımız ya. Onlar kazan diye kızmıyorum. Ama Afyon biraz daha ya onlar da tabii hizmet yapacak. Yapıyorlar. Yapmıyor değil ki.
Afyon neden kaybedildi biliyor musun amca? Cumhur İttifakı orada anlaşamadı ve iki ayrı aday çıkarttılar.
Bilmiyorum. Ha. Olabilir ama onu da yine yine orada yine yine onu yapmayacaklar orada.
AK Parti ve M H P oyları bölününce C H P aradan sıyrıldı.
O kadar hizmet götürüyor. Bak ya görüyorsun bir senede ne kadar bina yapıldı. En azından insan şurada ya biz Gazze'yi görüyoruz ya insan şu Gazze'yi görünce ilham alır ya. En azından bizim başımıza bomba yağdıramıyorlar. Bunlara gücü yetmiyor.
Bizim başımıza zaten niye bomba yağdırsınlar amca? Bizde o ilgisi olan bir olay değil ki bu değil.
Öyle değil mi? Ama bak şimdi bize olay, olay değil. Biz de zayıf olsak ondan duruma düşerdik.
Bizde bir ilgileri yok yani.
İlgisi yok değil. Biz biz de zayıf olsak
Peki amca, İsrail'le ticaretin kesilmemesini nasıl değerlendiriyorsun?
ben onu yanlış buluyorum işte. Biraz en azından kulağını çekmesi lazımdı.
Seçimlerde bu da etkili oldu mu sence?
Olur tabi, olmaz olur mu? Bunu şey iyi kullandı. C H P, Refah Partisi onlar iyi kullandılar bunu.
Yeniden Refah Partisi.
Ya sağlık olsun peki.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.